Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ufuk.
Ben Erdem.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, şimdiden iyi seyirler. Erdem kardeş, bugünkü konumuz I M D B'de kült filmler arasına giren, birçoğumuzun izlediği savaş alanındaki en başarılı filmlerden bir tanesi Er Ryan'ı Kurtarmak filmini bu hafta konuşuyor ve analiz, analiz ediyor olacağız. İstersen sen seyircilerimize filmin konusuyla anlatmaya başla. Sonra teknik kısımları, analizlerimizi, en son filmi puanlayıp videomuzu bitirmiş oluruz.
Başlayalım Ufuk kardeşim. Film Normandiya çıkarması sonrasında bir grup askerin Alman hatlarının arkasına iniş yapmış olan savaşta tüm kardeşlerini kaybetmiş bir paraşütlü askeri kurtarma hikayesini anlatıyor kaba olarak. Film gerçek bir operasyondan esinlenerek yapılmış bir film. Ama burada esinlenilme kelimesinin altını çiziyorum çünkü filmde bazen zaman zaman Rambo'ya dönüyor askerlerimiz. Yani zaman zaman ölümsüzmüş gibi davranıyorlar. Bu tabii ki tamamen gerçeğe dayalı bir film değil. Ama esinlenilmiş bir hikaye. Böyle bir operasyon, gel benzer bir operasyon gerçekten yapılmış önceden. Filmin teknik analizi konusunda ben çok kısa bir iki bir şey söylemek istiyorum. Ondan sonra sana devretmek istiyorum. Senin fikirlerini almak istiyorum. Ben filmin abi özellikle kamera yönetimini çok beğendim. Kamera yönetiminde askerlerle sen dikkat etmişsindir. Sıkça askerlerin hizasında gidiyoruz ve kamera titreyerek gidiyor.
Evet.
Orada bize şey duygusunu çok güzel yaşatıyor. Yani o ortamın içerisinde bulunuyormuşuz gibi. Sanki o askerlerin bir biz de, biz de bir işte dört tane asker çekiliyorsa biz de beşinci askeriz de sanki onları takip ediyormuşuz gibi bir hissiyat yaratıyor. Onun haricinde ses yönetimi çok başarılı. Şeylerin, mermilerin nereden geldikleri, bombanın düştüğü yerler, bunları çok güzel algılayabiliyorsun ve doksan sekiz yılında yapılmış bir filmden bahsediyoruz. Yani doksan sekiz yılında efektlerin çok bu kadar başarılı kullanılması, kamera yönetiminin başarılı olması, ses yönetiminin başarısı gerçekten takdire şayan.
Kesinlikle.
Zaten Oscar aldı şu iki, iki alanda da. Sinematografiden de sesten de Oscar aldı. Bir diğer çok güzel şey, benim çok hoşuma giden şey, kamera yönetiminde gene çok güzel e, sahneler ortaya çıkartılmış. Filmin farklı yaptığı çok güzel bir şey var. Benim çok hoşuma giden bir şey var. Filmde özellikle doğanın içerisinde geçen sahnelerde canlı renk paletleri kullanılıyor. Bizim birçok savaş filminde gördüğümüz şey nedir? Ee, savaşın sana hissiyatını daha iyi verebilmesi için karanlık palet, renk paletleri kullanılıyor ki işte sen birazcık daha için kararsın, işte o savaşın o iç karartıcılığını birazcık daha hisset. Bu bu filmde yapılmamış. Tam tersi adamlar renkli bir canlı, canlı bir renk paleti kullanmışlar ve bu sayede abi zaman zaman çok güzel şeyler görüyorsun. Ee, sahneler görüyorsun ve Best Picture da zaten Oscar'ını kazandı. Sen ne düşünüyorsun teknik analiz konusunda filmde?
Birkaç tane noktaya çok güzel parmak bastın. Öncelikle kameradan bahsetmek istiyorum. Kamera, bu filmde kamera hiç sabit bir kamera kullanılmamış. Bütün film omuz kamerasıyla çekilmiş. O yüzden özellikle savaş sahnelerinde sanki kameraman bir asker gibi, yani o kameramanın yerine koyarak aslında kendimizi filmi izliyoruz. Kimi sahnelerde kamera açısı omuzdan çekildiği için bir cismin arkasına geçiyor. Bazı sahnelerde özellikle Normandiya çıkartması sahnesinde kameranın titrediğini, düştüğünü, kalktığını, bazen açı almakta zorlandığını görüyoruz. Bunlar da filme bize o anı yaşattırması açısından çok önemli. Diğer bir kısım da söylediğin gibi doksan sekiz yılında çekilen bir filmde efektler bu şekilde iyi kullanılmasının baş nedeni abi yönetmenin Spielberg'in kırk tane ampute insanı filmde kullanıyor olması.
Evet. Doğru. Buna değinmedim ben. Gerçekten çok iyi. Bu gerçi hangi ülkenin şeylerini, askerlerini kullanmıştı? İskoç askerleri miydi? Gerçekten askerleri kullanıyor bu arada filmde.
Evet.
on bin tane mi ne asker kullanıyor yani filmi onlarla çekiyor.
Evet. Evet.
Bunların arasında kırk tane falan şey var. Ampute asker var. Doğru.
Ampute o sahneleri o ampute insanlarla çekiyor. Ee, bu yine o dönemin o efektleri yansıtması için çok e, değerli, çok güzel olmuş. Aslında film bazı yerlerde böyle gerilimin arttığı yerler oluyor. Mesela normalde çıkartma sahnesinde hepimiz geriliyoruz. Sonra askerlerin dinlendiği, işte o paraşütçü askerin bulunması için kısımlarda gevşiyoruz. Renkleni, renkleniyor e, görüntüler. Ondan sonra tekrar bir tank geliyor, yine geriliyoruz. Aslında film boyunca gerilimin yükseldiği ve düştüğü anlar var. Bu da çok başarılı. Hani duygu durumu yükselip düşmesi de çok güzel yansıtılmış. Sana çok güzel bir bilgi vereceğim. Bu film bana göre savaşı en iyi yansıtan, en iyi hissettiren filmlerin başına geliyor. Şöyle ki normalde Amerika'da savaştan sonra veteranlar, yani bu savaş gazileri ücretsiz destek alabiliyorlar şeyden, e, Amerikan hastanelerinden, psikiyatriden, işte psikolog desteği falan. Abi sonra bir dönemde doksan sekizin sonlarında destek ihtiyacı hisseden askerlerin sayısında patlama oluyor. Örnek veriyorum yüz tane asker her hafta düzenli olarak psikolojik destek alıyorsa bu sayı bir anda beş yüze altı yüze falan çıkıyor.
Hı hı.
Tabii bunu araştırıyorlar. Niye böyle bir anda patlama yaşandı diye. Abi şey niye yansıtıyor biliyor musun? Bu askerler niye psikoloğa daha çok gidiyor? Hepsi Er Ryan'ı Kurtarmak filmini izlemiş.
<laughs>
Yani o filmi izledikten sonra o kadar filmi ya hani o hissiyatı o kadar iyi yaşıyorlar ki eski anıları gözlerinin önüne geliyor. Bir bunalıma sokuyor o eski savaş gazisi askerleri. Bu yüzden şey yapıyor. Tekrar bir psikolojik destek ihtiyacı hissediyor. Yani bu konuda da çok iyi yansıtılmış gerçekten.
Evet, I M D B'de ben de birisinin yorumunu okumuştum. Dedesi işte şeymiş, Normandiya gazisiymiş. İşte çıkarmanın gazisiymiş. Dedesi şey yapamamış, izleyememiş filmi. Dedem ağladı diyor, izleyemedi diyor filmi. Yani şeylerin gerçekten güzel savaş filmlerinin böyle bir etkisi de var. Yani eğer sen savaş hissiyatını gerçekten güzel veriyorsan, mesela bu biz geçen, geçtiğimiz haftalarda şeyi konuşmuştuk seninle.
Evet.
Ee, Batı cephesinde yeni bir şey yok. Bu Batı cephesinde yeni bir şey yok'un ilk çekilen filmi bin dokuz yüz otuzda çekiliyor.
Evet.
Bu film bazı ülkelerde, Türkiye'de bunun içerisinde Atatürk yayınlatmıyor filmi. Yeni savaştan çıkan, çıkmış bir halkın bunu izlememesi lazım diyor.
Evet.
Yani güzel, o savaş hissiyatının güzel veriliyor olması, çünkü savaş güzel bir şey değil aslında. Yani sen bu duyguları tekrardan yaşa, bazı duyguları insanın tekrar tekrar yaşamaması gerekiyor abi. Yani zaten zor şartlardan geçtin, onları tekrar hatırlaman kötü etkiler bırakabiliyor bazen.
Ee, bir de bir konudan daha bahsetmek istiyorum filmle ilgili. Hani filmler bazen işte esinlenilerek yapılıyor diyoruz.
Veya bir senaryo üzerine yazılıyor diyoruz. Bu filmde o Normandiya çıkartmasını özellikle çekilirken abi ünlü bir savaş fotoğrafçısının fotoğrafları kullanılıyor. Yani o sahne Normandiya çıkartmasında o ilk çıkartmada çekilen fotoğraflar alınarak aslında o sahne tasarlanıyor. Yani o yüzden o askerlerin o bariyerlerin arkasına saklanması hepsi gerçek savaş görüntüleri. Yani savaş görüntüleri bizzat filme aktarılmış aslında. O yüzden çok büyük bir etki yaratıyor o çıkartmaya katılan askerlerin sonradan film izlediklerinde.
Anladım.
Çünkü aynısı gerçek.
Evet.
Bu konuda da çok değerli.
Evet. İstersen gel yavaştan şeye geçelim o zaman. Film hakkındaki pozitif eleştirilerimizi bir derleyip toparlayalım. Ee, onları bir konuşalım.
Tabii.
Benim burada işte teknik analizimiz daha çok şu andan itibaren teknik analizden çok konuda, filmin konusu işleyişinde hoşumuza giden şeylere konuşacağız. Yani teknik analiz konusunda ben bu filme şeyin de çekildiği yılı da göz önüne alarak gönül rahatlığıyla on üzerinden on veririm teknik olarak filme.
Kesinlikle.
Ee, konuyla ilgili şimdi eleştirilerimizi yapacağız daha çok. Benim pozitif eleştirim, ilk pozitif eleştirim şu abi. Ben şey çok hoşuma, benim şey çok hoşuma gitti. Komutanların abi bir propaganda için, yani senin orada bir tane işte bütün kardeşleri ölmüş bir tane. Burada bu arada uyarımızı yapalım arkadaşlar. Spoiler olabilir bu bölümde. Ufak tefek.
Evet.
Eğer hassasiyetiniz varsa hoş, yani film doksan sekizde çekilmiş film.
<chuckles>
Yani doksan sekizde çekilmiş filmi hala izlemediyseniz şimdi biz izledik, biz de anlattıktan sonra izlemezsiniz herhalde ama gene de biz uyarımızı yapalım. Spoiler olabilir. Haberiniz olsun. Komutanlar abi sadece bir propaganda için bütün kardeşleri ölmüş bir tane askeri kurtarmak istiyorlar orada. Ki orada verecekleri mesaj ne? İşte bizim Amerikan ordusu olarak bir asker bile bize, bir askerin hayatı bile bizim için ne kadar değerlidir. Çok absürt bir şey aslında bu. Çünkü bu askeri kurtarmak için bir grup askerin hayatını tehlikeye atıyorlar. Ve bu absürtlük abi film boyunca şey yansıtılıyor. Yani karakterler de bu absürtlüğün farkındalar. O kurtarmaya giden askerler bunu kendi aralarında tartışıyorlar. Zaman zaman işte kırılma noktaları vardı. Askerlerden bir tanesi artık bırakıp gidecek noktaya, yani kaçak konumuna düşecek kendisi.
Evet.
E, komutanını dinlemez hale geliyor falan. Kendi aralarında tartışmalar çıkıyor. E, sonrasında hatta film bu absürtlüğü abi şeyde çok iyi, çok güzel anlatmaya devam ediyor. Er Ryan'ı buluyorlar. Er Ryan bu absürtlüğe dikkat çekiyor kendisi. Yani bu adamların hepsi benimle beraber çalışıyor. Kendi silah arkadaşlarını gösteriyor. Hepimiz canımızı tehlikeye atıyoruz. Beni niye kurtarmaya çalışıyorsunuz diyor sadece. Yani bu tamamen absürtlük aslında.
Evet.
Propaganda için yapılan bir absürtlük. Yani bu çok sık ele alınan bir konu değil savaş filmlerinde. Bunun ele alınıyor olması orijinal bir konu bu. Bunu eline, alın, eline alınıyor olması ve güzel bir şekilde ele alınıyor olması benim çok hoşuma gitti. İkinci bir nokta benim çok hoşuma giden. Abi karşı taraftan askerler karşı karşıya geç, geldikleri zaman insanların karakterlerine göre işte zaman zaman şey yapıyorlar, birbirlerinden nefret edercesine savaşıyorlar birbirleriyle. Hatta şey sahnesini hatırlarsın, çok güzel bir sahneydi bence o. Silahlarla ateş ediyorlar karşılıklı birbirlerine, tutukluk yapıyor silah. Ateş edemiyorlar.
Evet, evet. Evet.
Sonra kaskı çıkartıyor atıyor. O ara kaskı çıkartıyor atıyor.
<chuckles> Evet.
<laughs> Atacak bir şeyler bulamıyorlar falan. En son vuruyorlar birbirlerine tabancaları çekip falan.
Aynen.
Yani o yani Nefreti mesela çok güzel gösteriyor. Bazı insan karakteri ona uygunsa karakter şeyde karşılıklı bir, bir araya geldik, kar, karşı karşıya geldiği zaman askerler birbirlerine karşı çok acımasız davranabiliyorlar. Ama zaman zaman da bazı askerler var ki karşı karşıya geldikleri zaman işte seni öldürmek istemiyorum ama kendim ölmemek için seni öldürmek zorundayım gibisinden öldürüyorlar karşındaki, karşısındaki insana.
Evet.
Yani bu farklı karakterleri, bu farklı karakterlerin savaştaki işte ortaya çıkışlarını, gün, gün yüzüne çıkışlarını çok güzel almış film. Benim ikinci olarak öne, öne çıkan benim açımdan noktası bu oldu.
Kesinlikle.
Sen neler söylemek istersin abi? Sen neler dikkat, dikkatini çekti?
Ben bir olumlu eleştiride bulunacağım, bir de olumsuz eleştiride bulunacağım. Birinci, öncelikle asker psikolojisini bence güzel yansıtmışlar. Özellikle komutanın birkaç noktada böyle duygusallığını, bir yerde ağlamasını, şu esiri bırakıldıktan sonra ya da o dönemdeki ağlamasını çok güzel yansıtmışlar. Hani aslında bu bize şey gösteriyor. Askerlerin bir robot olmadığını, duyguların da olabileceğini. Çünkü insanlar savaşa giden askerlere şey diye bekler. Abi savaş, git savaş, orduyu kurtar, ülkeyi kurtar, öl. Yani bir robot olarak gördükleri için o dönemde belki de bu konuda güzel bir yer yer psikolojinin ön plana çıktığını görüyoruz. Güzel bir özellik bu. Eksi olarak da Alman askerlerinin savaştaki başarısızlığını beğenmedim.
Evet. Evet, evet, evet.
Kimi noktalarda ki o dönemin Alman askerleri de hani dönemin en iyi askerleri. Yani öyle filmde yansıtıldığı gibi çatır çutur ölen askerler değil ya da leblebi gibi ölen askerler değil. Hepsi hani profesyonel askerler o dönemde çünkü hazırlıklılar. Normandiya gerçekten de bir Amerikan işgali bekleniyor ve askerler aylarca buna, bu savaşa hazırlanıyorlar. Eğitim alıyorlar sürekli.
Aslında şöyle, Normandiya'dan beklemiyorlar asıl çıkarmayı.
Normandiya beklemiyor ama Batı cephesinden bekliyorlar saldırıyı.
Ha ama ha, Batı cephesinden bir çıkarma bekliyorlar. Çıkarma bekli ol, olması olası noktalardan bir tanesi de Normandiya'ydı ama Normandiya'dan ana, ana saldırıyı beklemiyorlar.
Evet.
Beklemedikleri için çıkabiliyorlar zaten.
Evet.
Ama ona rağmen şey konusunda haklısın, yani Alman askerleri çok iyi savaşıyorlar.
Evet.
Ve hatta yani filmde beni o da o beni de rahatsız etti.
Kesinlikle.
Mesela şeyde en son filmde şehir savaşı var. Şehir savaşına üstü açık şeyle, tank avcısıyla şehre giriyor adamlar. Abi siz yani şehre bununla şehre niye giriyorsunuz abi bu tankla?
Evet.
Yani zırhsız tankla, üstü açık tankla. Adamlar molotof atarak tankı şey yapıyorlar, imha ediyorlar yani.
Evet.
Yani böyle şeyler ben tarihte yaşandığını zannetmiyorum. Bu kadar şey yapı, hunharca şeylerini, e, birliklerini ölüme gönderdiklerini zannetmiyorum.
Kesinlikle. Yok, kesinlikle hayır.
Bunlar çok abartılmış. Yani bir film belli bir yerde normalde savaş karşıtı bir film. Fakat savaş karşıtı olmasına rağmen belli yerlerde işte Amerikan propagandası yapıyormuş gibi hissettiriyor film. Benim bu da benim bu da beni rahatsız etti.
Evet.
Seni rahatsız ettiği gibi. İkinci bir nokta beni rahatsız eden, seni de rahatsız etti mi bilmiyorum. Bu filmdeki Upham karakteri abi. Şimdi bu filmdeki Upham karakteri aslında çok ağır bir rolü var karakterin. Karakter aslında güzel bir şey anlatmaya çalışıyor. Derin bir konu anlatmaya çalışıyor. Anlatmaya çalıştığı konu şu.
Evet.
Şimdi bilmeyenler için söyleyelim. Bu Upham karakteri abi bir tercüman. Bu adam Almanca ve Fransızca bildiği için orduya alınmış, bölgeye gönderilmiş bir asker. Ama askerlikle alakası yok. Aslında asıl görev tercümanlık. Yani bu adam ne adam öldürebiliyor, ne buna psikolojik olarak hazır. Yani bu karakter üzerinden anlatılmaya çalışılan bir şey işte.
Ee, savaşa hazır olmayan insanların zor karar anlarında nasıl kendisini ve silah arkadaşlarını dahi tehlikeye atarak atma pahasına bu gerekli zor kararları alamaması. Yani karşıdaki insanın kendi canını karşıdaki insanın canının üstüne koyamaması. Bu karakterin anlatmaya çalıştığı şey bu. Rol bu. Ve bunu işte anlatırken karakterin gelişimini film boyunca görüyoruz. İlk başta işte gör, gördün sen de Alman askerini bırakıyorlar. Bu bıraktıkları Alman askeri ondan sonra şey yapıyor, geri dönüyor. Kendi silah arkadaşını öldürüyor. Ondan sonra bu Alman askerini en son kendisi vuruyor. Savaşın sonunda gözünü kırpmadan vuruyor.
Evet. En sonunda vuruyor.
Fakat burada beni rahatsız eden işte şu oldu abi. Bu karakter verilen rolün ağırlığının altında ezilmiş hissettim. Yani karakterin her şeyi olması bu kadar, yani senin silah arkadaşına da şey yaparken Alman askeri bıçak saplamaya çalışırken gidersin itersin en azından ya, değil mi?
Evet.
Pısırık bir şekilde kenarda durmazsın yani. O kadar da yapmazsın yani.
Kesinlikle.
De tamam öldürmezsin belki, belki öldüremezsin ama gidersin itersin en azından adamı yani.
Yok. İtersin.
Hiçbir şey yapmadı abi.
Kesinlikle öyle.
Yani o yüzden bu karakterin abi ben çok gerçek dışı, dışı geldi belli bir nokta. Yani bu anlatmaya çalıştığı şeyi anlatmaya çalışırken gerçeklikten çıkartıp çıkartmışlar gibi hissettim. Beni belli bir yerde rahatsız etti. Bir de çok odak noktasında bir karakter bu. Bu kadar odak noktasında olan bir karakterin gerçek dışı hissettirmesi beni çok rahatsız etti filmde belli yerlerde.
Evet. Peki son olarak filme puanın kaçtır?
Abi film dediğim gibi teknik anlamda çok iyi. Yani dönemine göre bir şaheser bence. Genel olarak işlediği konuları da ben ağırlık olarak, konuların derinliği olarak başarılı buluyorum. E, fakat beni rahatsız eden yerleri de oldu. Bir tanesi senin söylediğin gibi savaş pro- Amerikan propagandasının yer yer yapıldığını hissettim. Yer yer bu Upham karakteri beni çok rahatsız etti. Ben filme güzel bir film diyorum. İzlenmesi gereken kült bir film diyorum. on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben de hoşuna gitmeyen noktalarla tamamen aynıyım. Ben yılına, işleniş biçimi, teknik, teknik detaylarına bakarak ben de dokuz puan veriyorum. Ama kesinlikle izlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tabii bence de öyle. Bu yani bu en azından film kültürü olarak izlenmesi gereken bir film arkadaşlar. Yani bu kült filmlerden bir tanesidir.
Arkadaşlar siz neler düşünüyorsunuz film hakkında? Ee, yorumlarınız bizim için değerli, yorumlarınızı bekliyoruz. Videonun bu anına kadar izleyen takipçilerimiz de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.